Önceleri biz sadece siyasetçilerden ve siyasi partilerden ibaret zannediyorduk diyor bu çarpık ilişkileri, yani İBB'nin etki alanını, İBB'nin ilişkilerini kastediyor. Sonra gördük ki diyor bürokrasiden iş dünyasına, işte iş dünyasını anlattı. Medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı ortaya çıkıyor.
Cemaatlerden.
Ya bakın, yani öyle bir İBB'de resmediyor ki, öyle bir Ekrem İmamoğlu resmediyor ki Sayın Cumhurbaşkanı. Siyasi partilerle ilişkisi var. Okey. İş dünyasıyla ilişkisi var, medya ile ilişkisi var, cemaatlerle ilişkisi var, istihbarat kuruluşlarıyla ilişkisi var, bürokrasiyle ilişkisi var. Devlet gibi bir şey yani neredeyse. Şimdi ben buradaki bir şeye böyle bir cımbızlayacağım ve fokus yapmaya çabalayacağım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın buradaki işaret ettiği en önemli kelimelerden birisi cemaat kelimesi. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nun ve İBB operasyonunun bir cemaate de sıçrayabileceğini aslında ima ediyor. Acaba o cemaat ne olabilir? Ekrana bir fotoğraf taşıyalım, oradan devam edelim. Arkada göreceksiniz birazdan fotoğrafını, açık açık söyleyelim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dilinin altındaki cemaat Süleymancılar. Yani bütün hayatları boyunca, bütün varlık nedenleri boyunca düzenli olarak sağ partilere destek vermiş. Adalet Partisi'nden tutun da Erbakan'a kadar, Anavatan'a kadar, DYP'ye kadar, AKP'ye kadar <coughs> bir şekilde siyasetçi yetiştirmiş. Onlar için de örgütlenmiş olan sağ orijinli bir tarikattan bahsediyoruz. Mavi takkeliler de diyorlar, Süleyman Efendi cemaati de diyorlar.
Sembolleri o.
Çünkü zaten buluşmalarında ve cenazelerinde mavi takke takıyorlar. Ve o cemaatin şu anki lideri var. Kim? Alihan Kuriş. Alihan Kuriş bir süredir eski Süleymancılardan, Süleymancılar tarafından hedefte olan bir isim. Ve <coughs> iddia şu, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Süleymancılarla özel bir yakınlığı olduğu, Süleymancıların da hem altılı masa sürecinde hem bu İBB'nin bir şekilde daha fazla örgütlenmesi sürecinde Ekrem İmamoğlu'na destek verdiği iddiası ve tezini dile getiriyorlar. Hatta Alihan Kuriş'in, yani cemaatin şu anki liderinin Darbeyle bu cemaatin başına geldiği tezini dile getiriyorlar. Valla ben hani onu bilmem, cemaat içi şeydir. Benim için Süleymancıların farklı anlamı var. Yani benim için Süleymancıların bu memlekette çocukların diri diri yakıldığı yurtların sahibi olarak ben görüyorum açıkçası. <laughs> Maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurt yapmak yerine çocukları teslim ettiği tarikat yuvalarından birisi olarak görüyorum ben Süleymancıları. Ama işin görünen o ki AKP'yi desteklemeyen Alihan Kuriş liderliğindeki Süleymancılara bir operasyon gelme ihtimali yüksek gözüküyor. Barış'ın da bu konuda bildikleri var diye biliyorum.
Çok net olarak Cumhurbaşkanı ahtapot olarak Süleymancıları kastediyor. Bir. İki, bayağı Süleymancılarla ilgili uzun süredir devlet içinde yapılan bir hazırlık var. Bu hazırlık savcılığa kadar intikal etmiş durumda. Bu iki. Üç, Süleymancılarla ilgili aslında millet bunlar ne konuşuyor diye olabilirler <laughs> insanlar. Süleymancılık bir cemaat. Süleyman Hilmi Tunahan'dan gelen bir vaizdir o da. Oradan gelen, sonra damadına geçmiş, oradan torununa geçmiş, oradan öbür torununu almış, sonra cemaat için bir çatışma yaşanmış. Şu an Alihan Kuriş cemaati en güçlü tutan isim ama Süleyman Hilmi Tunahan'ın diğer torunları Alihan Kuriş'le kavgalılar. Şimdi onlar diyorlar ki bu Alihan Kuriş Süleymancılık üzerinden bir tür yeni bir FETÖ oluşumuna gitti. Yani bizim de bir zamanlar dedemizin olan cemaat şu an bu konumda. Süleymancıların özelliği şu, Şule. Bunlar gerçekten yıllardır diğer cemaatler gibi bazı radikal işlere girmediler. Kapalı bir cemaat görüntüsünde olmakla birlikte devlette, bürokraside, askeriyede, yurt dışında, bakın yurt dışında gidin bir sürü yerlerin onların olduğunu.
Özellikle Almanya'da.
Kur'an kurslarında mesela niye biz Kur'an kurslarında bunu konuşuyorsun ya, özellikle Kur'an kurslarında örgütlenirler. Diyanet'te, bu raporda da var, Diyanetimizin birçok üyesi de oradan <laughs> diye. Ondan sonra buralarda çok örgütlüler.
Adliyede en son bir fotoğrafta bir savcının yanında olduğundan bahsediliyordu.
Adliyede Sayın Cumhurbaşkanı mesela atadığı generalle, bu ahtapot diyor ama generallerden cenaze namazında hangisinin elinin böyle hangisinin elini şöyle tuttuğuna bakarsa belki ne demek istediğimi daha iyi anlar.
Cemaatlerin kendi ritüelleri var ona.
Ritüellerini takip ediyor. Takkelerinden ellerini birleştirme biçimlerine kadar böyle bir yapı bu.
Bu işte para var ama.
Peki
Olmaz olur mu?
Bu işte çok büyük para var. Vallahi bak. İnanma, zengin oluyorsun abi. Kısa yoldan bu parayı buluyorsun.
çok büyük bir sermaye kontrol ediyorlar. Çok büyük bir devlet içi gücü kontrol ediyorlar. Belki işte 1 milyona ulaşan diyor konuştuğum kimseler. Büyük bir kitleyi kontrol ediyorlar. Şimdi bu kitlenin siyasal gelenekteki şeyi şu Şule. Bunlar hep merkez sağda durdular. Hep.
DYP, ANAP geleneği üzerinde hep siyaset yaptılar. Burada durdular. Ve devletin imkanlarından o sayede hep nemalandılar. Şimdi iktidarda şöyle bir kızgınlık var Süleymancılara karşı. Bu Süleymancılar bizim gerçekten de şey doğru bu arada. Hani sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ben takip eden biri olarak Süleymancılar gerçekten de Erdoğan'a karşı hem 2023 seçimlerinde hem 2024'te muhalefetin tarafında yer aldı.
Yo doğru zaten.
İYİ Parti'yi desteklediler.
Buna açık açık hatta ses kayıtları bile siz saklanacak bir şey değil bu.
Açık ses kayıtları sızdı hatta bu konuyla ilgili konuşmaları vermeyin diye. İktidar şöyle bir kızgınlık yaşıyor. Biz bu cemaatin, hatta biliyorsun aileden biri AKP milletvekiliydi.
Evet.
Biz bu cemaate hep saygı gösterdik. Hep devlet içinde olmasına izin verdik. Milletvekili yaptık ondan. Hep Süleymancılara saygı duyduk. Fakat bizim iktidarımız tökezlediği ilk gün bunlar muhalefete oy vermeye karar verdiler ve bunun sorumlusu Alihan Kuriş yönetimindeki bir oluşum. Şöyle bir ayrıma gidecek. Soruşturmaların nasıl ilerleyeceğini de aşağı yukarı konuştuğum kimseler. FETÖ meselesinden belki biraz farklı olacak. İşte bu Süleymancı inanç kısmına pek dokunulmadan özellikle sermaye içinde, bürokrasi içerisinde, muhalefetin içerisinde siyaset yapan bazı unsurlarına karşı bir tür operasyon yapılacağı konuşuluyor. Ekrem İmamoğlu bahsinde nasıl geçiyor? Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu, bu arada bu kısmı da doğru. Ekrem İmamoğlu bir fotoğrafını görürsünüz. Çocukluğunda Kur'an kursu da fotoğrafları vardı. O Kur'an kursu biraz önce söylediğim gibi Süleymancıların Kur'an kursudur. Bunu da birkaç kez söylendi zaten. Bu da yalanlanmış bir şey değil. Ekrem İmamoğlu'nun seçim başarısıyla veya CHP'nin değişik kazandığı yerler Süleymancıların bu örgütlenmesini yan yana getirerek Süleymancıları bir tür muhalefetin yanında hizalanmış yeni bir FETÖ oluşumu veya yeni bir devletçi cemaat oluşumu olarak tarif ederek bir tür operasyonu kalkışılacak. Cumhurbaşkanı ahtapot diye kastettiği bu.
Suç örgütünün cemaat ayağı.
Evet. Yurt dışı deniyor. Dikkat edin, Süleymancılar yurt dışında da çok güçlü olduğu için, çok büyük hem sermaye hem örgüt gücü olduğu için oraları da kastederek bu işin yeni bir FETÖ oluşumuna doğru götürüleceği konuşuluyor.
Ya Terkoğlu, seni dinlerken bak duygum şu. Bu düzen değişmeli diyoruz değil mi? Yani bu düzen değişirken söz ettiğimiz bu Timur'un da aynı iş insanları, yani kamunun bütün kaynaklarından faydalanan ya da bu isimler, yani bu kan emiciler. Aynı yeni kurulacak bir düzenin de aynı kan emicileri, aynı iş insanları, aynı düzen böyle devam edecekse ve bundan da medet umuluyorsa da yani o medet umanlara da yuh olsun ayrıca. Çünkü dönüp dolaşıp aynı isimleri konuşuyoruz.
Ya zaten hatırlarsan daha önceki yayınlarımızda ne diyorduk şöyle? 3-5 tane oy için bu tarikatların bataklığına ses çıkarmayan siyasetçilerin canı cehenneme diyorduk.
Aynen öyle. Evet.
Ben hala aynı noktadayım. Çok samimi söylüyorum sana. Bir oy için, 3-5 tane oy için Cumhuriyet'in değerlerine düşman olmuş, çocuklarımızı zehirleyen ve aydınlık yarınlarının aslında baltalanmasına en büyük müessip olan insanların hoş görülüp onların ayaklarına gidilmesi çıldırtıyor ya insan.
Aklım almıyor ya. İşte ilk aşamada neler yaptıklarını 15 Temmuz'da gördük. Daha öncesinde de gördük. İttihat Terakki zamanından itibaren ayaklanmaların nerelerden geçtiğini gördük.
Bir şey görmeye de gerek yok mesela. Bu bütün cemaatler için aynısı geçerli de. Yani bu adamlardan söz edince Süleymancılardan işte hatırlattın Aladağ'da. Ya çocukların yandığı bir yerde 30 kilo etin peşine düşmüş adamlar bunlar.
Evet. Yani çok açık bir şey söyleyeyim. Kısa konuş dediğin için kısa konuşmuşum. <laughs> Söylersen saatlerce konuşurum ama. Çünkü arkadaşlar açık konuşalım.
Kısa konuştu değil mi arkadaşlar? Hepimiz şahit.
Bu cemaatler devlet yurt yapmasını istiyor ki o çocuklar o yurtlara gitsin. Bu cemaatler devlet okul yapmasını istiyor ki çocuklar o okullara gitsin. Bu cemaatler devlet iş vermesini istiyor ki bütün hiç gördünüz mü kamu malları satılırken bu cemaatlerin ayağa kalktığını? Kendileri o yardım kolileriyle şunlarla bunlarla adam toplasın. Bu cemaatler kendilerini aslında fiilen devletin imkanlarının yerine koymayı hedefleyenler. Ve bakın ben bütün cemaat ve tarikatların zaten anayasamıza göre yasak şu anda. Anayasayı savunuyorum ben. Yasaklanması gerektiğini savunuyorum ama şu görüntü bize ne söylüyor şöyle biliyor musun? Kardeşim istemediğiniz zaman Fethullah cemaatini FETÖ yaptınız. İktidarınızla kavga ettiği zaman. Furkan cemaatini yasakladınız. Adnan Oktar cemaatini, cemaat diyordunuz o zaman, ben hiçbir zaman cemaat olarak görmüyorum, yasakladınız. Şimdi Süleymancıları yasak. Demek ki bazı cemaatler yasaklanabiliyormuş. Makbul cemaatlerle makbul olmayan cemaatler ayrımı yapıyorsanız bu ayrım siyasidir. Eğer milletin çıkarına göre bir ayrım yapacaksanız şu cemaatlerin adı ne olursa olsun hepsinin devletin yerine geçerek topladıkları gücü tasfiye etmeniz lazım. Ben bunu savunuyorum. Makbul, makbul olmayan cemaat yok benim kafamda. Benim kafamda kendisini devletin yerine koyan, bürokrasinin yerine koyan, üniformasını başkasına kiralamış, bir hocadan, hacıdan adı ne olursa olsun emir alan kişi tasfiye edilmelidir. Bu yapı sonlandırılmalıdır.